Herkese selam. Bilim kurgu filmleri işledikleri konularla ufkumuzu açtığı ve bize farklı dünyaları gösterdiği için en sevdiğimiz türler arasında yer alıyor. Bunu en basit haliyle bilim kurgu filmleri tavsiye ettiğim şu iki videomun da toplamda 200 binden fazla izlenmiş olmasından da kolayca anlayabiliriz. Hal böyle olunca ben de sıvadım kolları ve size farklı dünyaları işleyen 7 fantastik bilim kurgu filmi tavsiye etmek istedim. Ha bu arada videoların altında gerçekten çok keyifli yorumlar görüyorum. Böyle şahane geri dönüşler almak beni çok mutlu ediyor. Konumuza geçmeden önce bunun için de sizlere teşekkür etmek istedim. Hadi şimdi gelin farklı bir dünyayı konu alan ilk tavsiyem The Giver yani Seçilmiş filmiyle başlayalım. Benim büyük keyifle izlediğim bu film din, dil, ırk ve renk gibi insanları farklılaştırıp ayıran özelliklerin olmadığı bir dünyayı konu alıyor. Fakat bu topluluktaki bir gencimiz içinde bir yerlerde bir farklılık hissediyor ve bir mücadeleye girişiyor. Film şahane bir insanlık eleştirisi filmi. İzlerken yer yer yaşadığımız bu dünyayı sorgulayacağınıza da eminim. Derin bir problemi duygu yüklü bilim kurgu yönüyle harmanlayıp bize sunan nefis bir film izleyeceksiniz. Kaçırmayın derim. Çoğu bilim kurgu filminde de görmüşsünüzdür. Gelecekte insanlar genetik mühendisliği ile yaşlanan derilerini ve hastalanan organlarını tamir edebilecek. Ölümsüzlüğe kadar gitmese de bu en azından insanların yaşama sürelerini uzatacak. Ha işte bu filmimiz de tam olarak buradan yola çıkıyor. Scarlett Johansson ve Ewan McGregor gibi iki taş oyuncunun omuzlarında taşıdığı bu filmde senaryo, mekanlar ve dönen olayların hepsi nefis. Hatta birkaç sahnesinde çoğu bilim kurgu filmine de dokunup geçiyor. Klonlamanın, genetik teknolojisinin biraz da beyin yakan konuların harman olduğu nefis bir film izleyeceksiniz. IMDb puanına hiç takılmadan listenize alın derim. Sıradaki tavsiyem ise birçok kişinin bir haber olduğunu görünce üzüldüğüm nefis bir yapım. Belli bir yıla ayarlanmış bir simülasyon aletiyle kısıtlı zamanlarla yolculuk yapılabilen bir dünyayı konu alıyor film. Günümüzden 22 yıl önce yapılmasına rağmen hala en iyi ve en güncel bilim kurgulardan biri benim için. Hatta sadece bu filmden bahsettiğim bir video hazırlamayı bile defalarca düşündüm. Üzerine uzun uzun düşüneceğiniz, kasvetli atmosferiyle çok başka bir tat alacağınız ve yer yerde lan acaba diye sorgulamalara girişeceğiniz bir film sizi bekliyor. Kaçırmayın. Bu tavsiyem ise bence bu listedeki en farklı film. Gözlerini çok farklı bir dünyada açan genç bir mimarın yaşadıklarını izliyoruz. Adamımız birden uyanıyor ve burası da neresi diye sorgulamalar yaşarken kendini bir hayatta kalma savaşı içinde buluyor. Ve filmimiz de böylece başlıyor. Çok uçuk bir senaryo, bolca fantastik öge ve yoğun miktarda Rusça içeren bu filmi sonuna kadar izleyin derim. İzleyin ki taşlar yerine otursun, kafanızdaki sorular cevaplarını bulsun. Eğer farklı bir şeyler izlemek, deneyimlemek isteyenlerdenseniz bu filme mutlaka bir şans verin derim. Sıradaki önerim ise hayatını kaybeden bir insanın öbür dünyada neler yaşadığını konu alıyor. Budist inancına göre ölen biri 49 gün boyunca 7 farklı mahkemede dünyada yaptıklarının hesabını verirmiş. İşte filmimiz de tam olarak bunu konu alıyor. Uçuk görsel efektler ile bezenmiş bir Güney Kore filmi bu. Yani ölüm melekleri, cehennem gardiyanları ve dahası.
O yüzden bazı yerler size biraz absürt gelebilir. Fakat film temelinde henüz geç değil, siz de hala yaşarken bir şeyleri değiştirebilirsiniz mesajı verdiği için o absürt birkaç sahneye pek takılmayın derim. Hep öbür taraf konusu bir filmde işlense nasıl olur diye düşünür dururdum ki adamlar gerçekten yapmış. İzlerken şu yaşıma kadar neler yaptım, birine bir kötülüğüm dokundu mu diye düşünmedim de değil. Farklı bir şeyler izlemek isterseniz listenize mutlaka alın dediğim filmlerden. Farklı bir dünyayı konu alan bir diğer tavsiyem ise çok uçuk bir konuyu işliyor aslında. Herkesin kolunda her gün azalan bir hayat saati var. Mesela işe gidiyorsunuz, 5 gün kazanıyorsunuz. Birisine hediye mi vermek istiyorsunuz? Tutuyorsunuz elini ve hop bir günlük zamanınızı onun saatini ekliyorsunuz. İşte filmde bu acayip dünyada başına çılgın bir olay gelen bir adamın yaşadıklarını konu alıyor. Ki kendisi şarkıları gibi oyunculuğunu da çok beğendiğim Justin Timberlake. Sitede 326 kişiden beğeni alan bu nefis filmde bu listede olmalı ve hala izlememiş olanlar varsa daha fazla geç olmadan bu filmi izlemeliler diye düşündüm. Henüz izlemeyenlerdenseniz listenizin ilk sıralarını ekleyin derim. Ve son olarak yıllar önce izlediğim fakat hala ortamlarda yo ben izlemedim cevabı alıp üzüldüğüm bu nefis film de bu listede olmalı ve henüz izlemeyenler mutlaka göz atmalı diye düşündüm. Filmimiz distopik bir dünyada düzene karşı başkaldırıcı konu alıyor. Kullananların sisteme uyum sağladığı bir ilacımız var ve sistem de toplumda tam olarak bu şekilde hakimiyeti kuruyor. Fakat bu topluluktan bir kişi diğerlerinden farklı. İşte o abimiz de Christian Bale'in ta kendisi. Vurdulu kırdılı biraz Matrixvari sahneleriyle aklınızı başınızdan alacak nefis bir film izleyeceksiniz. Konusu gereği atmosferi de biraz kasvetli gelebilir. Şimdiden uyarayım. Mutlaka izleyin derim. Ayrıca kaanıntavsiyesi.com'da modunuza göre film tavsiyesi bulabileceğinizi de hatırlatmak isterim. Hadi iyi seyirler.